Hı? Aa. <laughs> Kimin çocuğu acaba?
Etrafta kimse yok.
Hı?
Niye yalnızsın sen burada bakayım? Annen nerede?
Nerede evin oğlum?
Yahu annen nerede oğlum?
Yok.
Mu?
Bırak şakayı oğlum. Baban nerede?
Yok.
O da mı yok?
Aa, bak bak velede. Bu yaşta bizi işlemeye kalkıyor. Yürü be gidelim. Hadi sen de evine, hadi. Aa, peşimizden geliyor velet be. Eyvah. Git. Hadi evine git hadi. Git yavrum, git evine hadi.
Yavrucuğum, annen merak eder. Gitsene çocuğum.
Hadi git. Hadi oğlum hadi. Çattık ya.
Koşalım mı?
Ben sakatım arkadaş, koşamam.
<laughs> Nazlanma lan, yürü hadi.
Hı. İyi düşün lan. Acaba düşüp kalktığın kızlardan peydalamış olmayasın çocuğu?
Hadi be sen de.
Niye? Baksana, tanıdı seni oğlum.
Yürü lan ezek.
He? Ay. Oh.
Bu bizi böyle takip ettiğine göre büyüyünce zampara olur.
Tamam, babasına çekmiş zaten. Hatırla bakalım, yengelerden birine benziyor mu ha? Leyla'dan olmasın lan?
<laughs>
Ayla'dan?
Yok be.
Perihan'dan mı yoksa?
<laughs> Bırak lan.
<laughs> Allah!
Allah yok.
Oh.
Hay Allah'ım yarabbim.
Ay.
Evladım, yavrucuğum, çok şeker çocuksun ama biz artık evimize geldik. Bak ne bileyim, hayatta böyle ayrılık kavramı diye bir şey vardır çocuğum.
Bırak paralarıyı. Al Metin anahtarı. Hadi git kapıyı aç. Bak yavrucuğum, bak. Biz şimdi uyuyacağız, tamam mı? Uyku. Dodo yapacağız böyle, tamam mı? Hadi sen de evine git, sen de uyu. Tatlı tatlı, tamam mı canım? Hadi bakayım, hadi yavrum. Tamam.
Gider o gider. Kapıyı vuruyor. Ne yapalım? Vurur vurur. Gider. Çok da vuruyor ama. Ağlıyor. Ne yapalım? Vurur vurur gider o. Çok fena vuruyor ama. Bak. Açalım mı lan? He? Açalım.
Aç lan!
Açalım. Dur, ağlama, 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 gel. Şş. Sakın ağlama. Gel bakayım bana. <laughs>
Kimsesiz ya, ne yapacağız?
Aç yavrucak.
Yahu bu sahiden kimsesiz galiba.
Aç mısın oğlum?
Sana süt alayım mı, he?
Al.
Nesi var?
Uyudu.
Damat! Niye cevap vermiyorsun ayol?
Allah! Metin, bana bak lan sen. Tamam. Ne bulursan at. Oldu. Allah!
Damat!
Ay geliyor. <laughs> Yani ablacığım bugün gene güzelliğiniz üstünüzde. <laughs>
Ne o? Bir halleriniz var sizin bu akşam.
İşten döndük, <laughs> yorgun.
Bu niye böyle yara bere içinde?
Tezgahın kolu çarptı da. <laughs>
Aa, vallahi bir hal var sizde.
Yok canım.
Yoksa odaya karı mı attınız?
Aa.
<laughs> O ne biçim laf?
Olur mu? Olur mu?
Haşt!
Ay.
Ararım vallahi!
Ara canım, ara istersen.
Ararım! Heh.
Metin arıyor.
Ha?
Günahıma girdin gene Valide Hanım.
Gücendim, gücendim doğrusu. Ay ya, ay, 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 eyvah.
Gel hanım, gel hanım. Yok bir sigara bakayım mı?
Dur, dur. Ay, ay, ay yakacaktın beni, ayol! Aa, benim mi ne?
Yok canım. Anam benim, anam benim. <laughs> Ay kaynanaların güzeli de bir tanedir be.
Dur ayol! Aa, aa!
<laughs> Canım, ay senin kuaförünü sevsinler seni, anam benim.
Anam! Kaya, aman! Ay Allah! <laughs> Ay yapma ayol, ay! Ay, ay ne olur bunları mı? Allah canım Allah!
Ne cinalar.
Aa, bırak arkamı sızım! Ay, ay, ay! Ay! Ay, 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 ay ne var altımda?
Ay, şey, hiç paket, evet, paket.
Ay! Ha?
Nişan için ayakkabı alta anne.
Ya!
<laughs>
Ben de onu kıracaktım zaten.
Ah, ah, ah.
Ya!
Sen şöyle gelsen anneciğim.
Dur ayol, dur ayol, İyiyim.
Yok, burası daha rahat burası.
Hayır, iyiyim, iyiyim, oradayım, yatakta, yatakta.
O iyi değil ama.
Kimiydi?
Çocuk iyi değil.
Hangi çocuk?
<laughs> Bir türlü alıştıramadım sersemi, hep çocuk der bana.
Şey... Ya!
Ya, ben de o çocuktan konuşacaktım zaten.
<laughs> Gördün mü abi, kolunu çıkardı.
Ne? Neyi gördün mü?
<laughs> Gördün mü diyor, Galatasaray diyor, iki tane helangırt.
Şey...
<laughs>
<laughs>
Önce bir kahve yapın bana.
Kahveyi yukarıda içsek ablacığım ha?
Konuşacaklarımı Filiz duymasın, yüreğine iner.
Ne yaptık ki ya?
Kahveyi yapın da görüşelim.
Tamam.
Hı. Ah, şimdi rahat ettim.
Havasızlıktan boğuldu.
Kan boğmuştur mutlaka.
Nereye gömeriz şimdi?
Oh, böyle daha rahat. Oh!
Abi, ölü çocuk hemen kokar mı?
Yok, sabaha kadar idare et.
Peki pişirsin, sen gel karşıma. Damat!
Ay!
Buraya gel! Gel dedim! Bak oğlum, çapkınlık mubahtır gençlikte, olur böyle şeyler.
Sayenizde efendim.
Ama senin çapkınlığın rezalet. Maşallah bugüne kadar uçan kuşu bile kurcalamış.
Oh, estağfurullah, sayenizde.
Yediğin bütün haltları bir bir anlattılar. İnanmadım değil ama... madem ki bugüne bugün kızım Filiz'le evlenecek dedim, hoş gördüm. Yalnız o çocuk meselesi...
Hangi çocuk?
Elinin körü, bilmez gibi konuşma.
Yahu sokakta bulduk. Ay.
Neyi, neyi sokakta buldun?
<laughs> Yani canımızı diyor, sokakta mı bulduk diyor Valide Hanım.
Bir çocuğun varmış senin.
Vallahi yok.
Olsa bile ölmüştü.
Öldü mü? Öldü mü çocuğun?
Affedersiniz, ana rahminde öldü demek istiyor. <laughs>
Yok, yok! 2,5 yaşında bir piçin varmış senin.
Vallahi, billahi!
Damat, ben de el aleme yok dedim, yemin ettim. Ama öyle bir piçin çıkarsa ortaya, vallahi lazim Kur'an hakkı için, efendi rahmetinin çiftesiyle, önce o piçi, arkasından da seni beyninin ortasından vurup gebertmezsem, bana da süpürgeli Naciye demesinler!
Ama anne!
Bana bak damat, mim koy sözüme! Hele bir çocuğun çıksın ortaya! Vallahi de vururum, billahi de vururum! Ay! Ha? Gül gibi kızımı oyuncak edemem sana, yavrucak bir kere inanmış, hay inanmaz olaydı!
Gel. Ay!
Sen sen ol, kana bulama elimi!
Bulamaz efendim.
Sen de kurtulurum zannetme!
Aa, ben kimin ırzına geçtim ya?
Siz ne saklıyorsunuz orada?
Biz mi?
Ne saklayacağız valide hanım?
Hiç.
Çekilin şöyle, çekilin! Ha, vallahi bir şeyler saklıyorsunuz siz!
Yok.
Çekilin diyorum! Çekilin dedim!
Anne!
Çekil!
Ay!
Ya!
Yokmuş bir şey.
Tabii yok ablacığım.
Ama bal gibi olabilirdi.
<laughs> Ay. Canım. Yavrum.
Yavrum, ah canım.